Son günlerde ülkemizde gündemi meşgul eden ve birçoğumuzu vicdani olarak yıpratan bir konuyu ele alacağız. Bildiğiniz üzere Kara Harp Okulu'nun mezuniyet töreninde bazı teğmenlerimizin Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganıyla subay andı etmeleri üzerine Milli Savunma Bakanlığı tarafından haklarında ihraç talebiyle disiplin soruşturması başlatılmıştı. Peki bu olayın perde arkasında neler yaşandı? Gelin birlikte bakalım. 30 Ağustos 2024'te gerçekleşen mezuniyet töreninin ardından yaklaşık 400 mezun kılıçlarını kaldırarak Mustafa Kemal'in askerleri sloganını attı ve subay andını okudu. Bu yemin 2022 yılında kaldırılmış olmasına rağmen teğmenlerimiz tarafından tekrarlanmış oldu. Şimdi burada durup bir düşünelim. Atatürk'ün ismini anmak ve onun askerleri olduğunu dile getirmek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verir mi? Yoksa tam tersine bu bağlılık ifadesi ordumuzun temel değerlerine olan sadakati mi gösterir? Bu olayın ardından teğmenlerimiz hakkında disiplin soruşturması başlatıldı ve bazıları Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Özellikle dönem birincisi Teğmen Ebru Eroğlu ve alay kıdemlisi Teğmen İzzet Talip Akarsu'nun ihraç talebiyle karşı karşıya olduğu zaten belirtilmişti. Kısa zaman içerisinde medyada karşılaştığımız haberlere göre de ihraç gerçekleşmiş oldu. Burada bir soru daha aklımıza geliyor. Disiplin anlayışı askerlerimizin Atatürk'e olan bağlılıklarını ifade etmeleriyle mi zedelenir? Yoksa disiplin tam da bu değerler etrafında mı şekillenir? Teğmenlerimizin savunmalarına baktığımızda tören sonrasında subay andının okunmayacağına dair bir emir almadıklarını ve devletin ya da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını sarsmak gibi bir gayelerinin asla olamayacağını ifade ettiklerini, bu nedenle de herhangi bir disiplinsizlik yapmadıklarını belirtiyorlar. Şimdi sıkı durun. Bu olay sadece disiplin meselesi mi yoksa daha derinlerde yatan başka dinamikler mi var? Türkiye'nin son yıllarda daha dini bir yönelime girdiği ve Atatürk'ün laik mirasından uzaklaştığı yönünde eleştiriler hepimizin malumu. Bu noktada hep birlikte düşünelim. Atatürk'ün mirasına sahip çıkmak ve onun değerlerini yaşatmak suç sayılabilir mi? Yoksa bu bir subayın en temel görevlerinden biri mi olmalıdır? Son olarak sizlere sormak istiyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Teğmenlerimizin bu davranışı disiplin ihlali mi yoksa örnek bir sadakat göstergesi mi? Siz de bu olayla ilgili yorumunuzu lütfen bizimle paylaşın. Ayrıca kanala abone olarak videoları beğenirseniz memnuniyet duyarız. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.